Kısıtlı imkanlarla YouTuber oluyorum. Gün on iki. Evet, merhabalar. Bugün e, vlogla karşınızdayım. Vlog çekeceğiz. E, ne vlogu çekeceğiz? E, yirmi beş kuruşluk oda vlogu. Video çektiğim kısım burası. Bakın, videoları siz tam olarak beni kameralarda şöyle görüyorsunuz. Şu karşıda da e, şey var. Videoları çektiğim kamera var. Görüyorsunuz. Beni de görüyorsunuz şu an kamerada. Şu an hani siyah falan gözüküyor. Ben efektle bunları düzeltiyorum. Parlaklık falan veriyorum. Şurada zaten klavye mouse'u görüyorsunuz. Bluetooth kulaklığım. Ee, bunu mikrofon olarak kullanıyorum. Şu görmüş olduğunuz mikrofonu çok iyi. Burada telefonu şu şekil buraya takıyorum. Ee, taktıktan sonra da şu görmüş olduğunuz yere basıyorum. Sıkışıyor. Sıkıştıktan sonra da zaten işte bu görmüş olduğunuz şeyle beraber klavye mouse kullanabiliyorum. Ee, mouse'um burada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle de klavye ile mouse'u görüyorsunuz. Klavye e, A yüz birden aldım. Mouse da onunla beraber geliyor, Piranha. Ama mouse çok kalitesiz. Hani plastik, bu biraz daha ona nispeten kaliteli bir mouse. Videoları bu masanın üzerinde çekiyorum. Şöyle kamera beni kaydediyor. Kaydettikten sonra da zaten e, edit uygulamasıyla beraber kayıtla kamerayı birleştiriyorum ve editini yapıyorum. Hani inanın bana çok zor bir şekil. Hani çok zor şartlar altındayım. Bunu başkasına verseniz başkası bunu yapamaz. Hani yani bilgisayarım yok. Bilgisayarım olmadığı için de böyle yapmak zorundayım. Yani bir şekil bir yerden başlamak lazım. Bir yerden başlayınca devamı geliyor. Yani tablet zaten ucuz bir tablet. O kadar da yüksek bir şey de değil. Telefon da Redmi Note dokuz Pro, eski bir telefon ama işimi görüyor. Yani genel olarak video çektiğim kısım şu. Bakın. Ben, ben şuradan video çekiyorum. Şurada da koltuk var zaten. Ee, şeyi kırıldı. Bu koltuk kırıldı. Koltuk kırıldıktan sonra şu an videosunu da shorts olarak izleyebilirsiniz. Ben şöyle bir tane şey taktım buna.